Evet, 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 evet. O elim ayağım şu an titriyor. Üf. Türkiye'de bir ilk mi? Herkese merhaba. Bugün keşif yapıyoruz kızlarımızla. Böyle bir çok uzun zamandan beri yapılmamış ya da yapılamamış bir camimiz var. Biraz hala <laughs> yapım aşamasında kalan ve devam edilemeyen. Şimdi içerisini bir dolaşıyoruz. Oo, burada su var. Burada çok su var. Ha, olur. <laughs> Hadi gelin bakalım. İçerisi böyle. Bu inşaata devam ediyorlar mı, etmiyorlar mı hiçbir fikrim yok ama biz uzun zamandan beri buraya gelip uçuyoruz ve hiçbir gram ilerleme yok yani. Buraya kadar geldik.
Şurada bir kapı var.
Öyle bilip bilmeden gitmeyin kızlar.
Burası dışarısı. Abla sana çok iyi bir şey göstereceğim. Bak. Abla gel.
Ne? Gel bak, buradan da gidilebiliyor. Gel gel. Gel gel.
Abla. Burayı hiç bilmediğimiz için çok meraklıyım.
Bak buradan da girilebiliyor. Ya yukarı çıkmayalım. Yukarı tehlikeli olabilir yukarısı. Yukarısı tehlikeli olabilir. Ya bugünkü uçuşumuzu ben burada gerçekleştirmek istiyorum. Eskiden bakalım ne kaldı bende. İnşallah kazasız belasız buradan çıkacağız. Yani yazdan kalma bir hava var resmen. Şimdi bu tür aralıklar güzel. Tam da drone'un geçebileceği aralıklar. Ama yanlış hatırlamıyorsam dar olan pencereleri falan da vardı. Yok, hepsi aynı boyuttaymış. Demek ki uçarken bana öyle gelmiş. Sanırım onu uçarken artık belirleyeceğiz. Hadi gelin bakalım. Hadi dışarıya. Şimdi şöyle bir yerimiz daha var.
Evet, biraz tehlikeli tamam ama ortadan gelirsem sanırım tehlikesi olmayacak gibi gözüküyor. Tabii ortadan gelirsem. Şöyle. Çünkü yan taraflarda falan bayağı bir demirler var. Ha. Ya ona bir bakmamız lazım. Ona bir bakmamız lazım. Nasıl bir şey deneyeceğim? Hiçbir fikrim yok. Okey. Şimdi bir uçuşumuza başlayalım. Bakalım neler yapabiliyoruz. Yukarı çıkmamıştık. Yukarısı böyle. Sanırım evet, bu camlar dar gibi geliyordu bana ya. Evet. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünüyorum da. Şuradan şöyle şu cam. Uy. Çok yakın <laughs> geçtim. Geniş almam lazım. Rüzgar ittiriyor. Tamam. Şöyle bir şey olabilir mi? Şöyle hızlı yapmayacağım. Çünkü burada böyle bir şeyimiz var. Ama sıkıntı şu. Hayalimdeki şey şuydu. Şuraya girmek ama sanırım çalışırsam olur diye düşünüyorum. GoPro'yu yeniden başlattım.
Üf. <laughs> First try baby. This is first try. Evet, herkese tekrardan merhaba. Ve bugün sesimden anlaşılacağı gibi bayağı bir heyecanlıyım. Bir, bugün gerçekten çok sıcak bir gün. İki, rüzgar koşulları biraz ve şöyle denemeler yapalım. Bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum bugün. Oo. Okay. Of, kafamı düşüyordum. <laughs> Oh. Ay inanmıyorum ya. Oh. Kalbim güm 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 atıyor biliyor musunuz? <laughs> Vay be. Çok iyiydi ama ya. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Vallahi bir anda çarpacağım diye düşündüm. <laughs> Yani <laughs> gerçekten inanılmazdı yani. Oo abicim. Yani bayağı iyiydi ya. <laughs> Ben bayağı beğendim. Evet, girişim pek iyi değildi. Onu kabul etmem gerekiyor ama şöyle bir görüntüyü izlemem lazım. İzninizle. Oo. Uf. <laughs> Şöyle birkaç defa denememizi yaptık.
Bu muydu? Bunda mı giriyordum? Yok. Şu. Hayır canım, bunda değil. Dur. Burada içeri girdiğime göre. Evet, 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 evet. Of, çok temiz değildi. <laughs> Of, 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 of. Yani bir düzeltmeler yaşadık orada. Ama buradan sonra nereye bağlayabilirim diye düşünüyorum yani. Yani tamam, oradan geçtim, oraya yaptım. Ondan sonrasında ne olacak? Of, of, bayağı. <laughs> Okey. Tekrar bir tur geçelim mi? Sanırım pil değiştirelim. Huh. Of, pili zaten ısınmış. Ya normalde direkt böyle bodozlama dalmam ama herhalde çok fazla alışık mı oldum, ne oldum ben de bilmiyorum. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi bu. Bunu da listeden sileceğim artık. Çünkü bir keresinde buraya gelmiştik ve bunu denemiştim. Ve eve parça parça gittik yani. Okey. Hazır mıyız? Evet. Taktık. Kayıda bastık. Ve sanırım <clears throat> tekrardan aynı rotayı izleyeceğim. Of. Arkadaşlar, farkında mısınız şu anda ne yaptığımın farkında mısınız ya? Ne yaptığımın farkında mısınız? <laughs> Of, inanılmaz, inanılmaz. Şu an yüz ifademi görseniz zaten anlardınız yani. <laughs> Bu kaydı kaydedeceğim, dur. Basacağım. Ne olur ne olmaz diye. Hatta ve hatta şeyden de çıkartacağım. Sadece DVR'dan devam edeceğim. Ya bu kamerayı kaybetmek istemiyorum şu anda. Hatta hazır açmışken bir izleyelim ya.
Elim ayağım titriyor. Bildiğin hani ilk şeyde yani ilkinde direkt üf ve çok güzel çıkmışım ya. Bu inanılmaz olmuş. Bu çok güzel olmuş yani. Gerçekten muazzam. Tamam, ben buradan sonra almak istediğimi aldım. Bunu denemeyeceğim. Çünkü bunu bayağı çalışmam gerekiyor simülatörde. O yüzden bugünlük gerçekten harbiden <laughs> hani daha uzun olacağını düşünmüştüm ama kısa bir vlog oldu. Bir dakika sizi kendime doğru çevireyim. Hatta şundan kaydedeyim. Ya, elim ayağım şu an titriyor. Yani gerçekten titriyor. Heyecandan. Çünkü bu kadar muazzam bir şekilde içeri girip ve çıkabilmek çok ilginç <laughs> geldi bana. Yani bunu gerçek hayatta hiç denememiştim. Hani bu şekilde denememiştim. <sighs> Arkadaşlar farkında mısınız? Türkiye'de bir ilk. Şu. Türkiye'de bir ilk. Eğer ki ilk değilsem arkadaşlar lütfen bana video atın. Kim yapmışsa ve kim başarılı olmuşsa lütfen benimle iletişime geçin. Ama burada Rus arkadaşlar da vardı. Bunu yapmışlardı. Hani bu şekilde mi yaptılar bilmiyorum. Başarılı olmuş muydu olmamış mıydı fikrim yok. Güzel videolar vardı galiba. Onun da güzel videoları vardı. Ama buraya full bir gün ayırıp hani güzel bir rota çizip o şekilde gelmek gerekiyor. Ben sadece bunu başarmak için, yani listemde bu vardı ve listemde bunu silmek için, aklımdan da silmek için bunu yapmış oldum. Bir sonraki belki, bir sonrakinde onu da söyleyeyim size. Yukarıdan girip aşağıdan çıkıp ondan sonra power loop yapıp tekrardan içeri girip ondan sonra tekrardan dışarı çıkmak var. O da artık listemde. Hadi bakalım. Sesim kısıldı neden <laughs> bilmiyorum. Bağırmadım, çağırmadım. Buraya kadar izlemişseniz arkadaşlar ve içeriği beğenmişseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayalım. Ve lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar bu hani ben görmedim. Öyle söyleyeyim size. Ben Türkiye'de görmedim. Bu ego da yapmıyorum kendime, yanlış anlaşılmasın. Belki Türkiye'de bir ilki başardık. Ve bunu sizlerle paylaşıyor olmam benim için çok mutluluk verici. Çok mutluyum. Kendinize çok çok iyi bakın. Gökyüzünde görüşmek üzere.